Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habib. Az önce sesim gelmedi arkadaşlar. Başlamadım. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra BA3 oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz BA3 İkinci Dünya Savaşı'yla, üçüncü diyeceğim, İkinci Dünya Savaşı'yla denilen bir oyun. Arkadaşlar ben ilk önce eğitim bölümü vardı. İşte silah, işte tank falan nasıl bulacaktı. Onu oynadım. Size göstermedim ama şimdi o zaman oyunumuza geçelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok hastayım. Lütfen bana like atmayı unutmayın. Bir like 1 lira ediyor ve abone olmayı da unutmayın. O zaman oyuna diyelim. Burada eski moda falan var. Kuşan abi ben niye ileri ileri diyelim. Arkadaşlar benim elimde çok kötü yeni bir kardeş kilidi. Tamam. Şimdi birinci harekattan başlıyoruz. İleri diyelim. Yararak ilerleme. Tamam. Görev başında ölme kendi. 12 Haziran 1944 Normandiya üssü Fransa. Ağır ateş altındaydık ve bizden sayıca fazlalardı. Takımın ömrü sadece iki adım savaşma yetecek. Çok yüzlü askerlerden oluyordu. Alan bize söylemişti ama daha çok iyi korunuyordu. Ama devam etmekten başka çaremiz yoktu. Ben okudum. Alman garnizonunu hapı yuttuk Jole. Böyle bir şeyler diyor. Hapı yuttuk Jole. O zaman oyuna geçelim. Oo, bizimkiler aldı. Düşman hattını saçma sapan şeyler okumuyorum. Ateş ateş. Oh. Yallah düşmanlar yolla. Siz neyiniz askerler oğlum? Almanlar var ya, Almanlardan. Şu Adolf Hitler mi ne? Aptalıysa. Saçma sapan şeyler uyduruyor. Naziymiş, bazıymış. Saçma sapan şeyler uyduruyor ya. Salağa bak. O yeni silah aldık Sten. Arkadaşlar bu bölümü bitireceğiz. Bir de Afrika bu silah çok sekiyor. Bir de Afrika harekatı varmış. Silah aşırı sekiyor. Ay dostlar. Dostlar ama siz niye benimle dalga geçiyorsunuz? Bak oraya gelin sıçarım ağzınıza. Çok saçma bir silah. Ne buradan sıkmıyor. Öf, Allah'ın cezası silah. Öldüreceksin bizi.
Bombacı Hüseyin var mı? Yokmuş. Valla bu silah çok sekiyor lan. Ben bunu oynadığımda bu silah sekmiyordu. Şimdi bir kişi... Aha bombacı Hüseyin geldi. Bombacı Hüseyin. Seni öldürmem lazım. Öldü. Sen ne arıyorsun? Hayır, bomba atma, bomba atma, bomba atma. Sen ne atla bana bomba atıyorsun? Ne? Ne atla bana bomba atıyorsun? Arkadaşlar video çekmiyordum. Çünkü unuttum video çekmeyi. Unuttum. Salaklık yaptım. Ana. Oo, bazukacı yıktı bizim tankın içine ya. Tanklar da çok. Tank vuruldu. Artık yalnız asker falan. Tankı vurdular ya, çok kötü. Geliyor. Geliyor. Yani bombacılar geldi. Bombacılar ikisi de bombacı Hüseyin'miş. Bombacı Hüseyinler ne yapıyorsunuz? Siz niye askerlik yapıyorsunuz? Gidin o Adolf Hitler'inize söyleyin. Bu geri zekalı savaşı başlattı ya. Allah cezasını versin. Senin neyin? Oo! Hava saldırısı iste. Hadi hava saldırısı iste. Yap Amerikanmış. Tamam. Dostlar ölüyorsunuz. Ne oldu? Bir de hava atıyordunuz. Aa, kazandık. Delirdi. Victory görev ödülleri 144. Maşallah maşallah kafa vuruşu. Normalde ben çok güzel ateş ettim ama o Sten'le pek ateş edemedim arkadaşlar. Bu arada 4 dakika olmuş. Sten'le pek ateş edemedim ya. Arkadaşlar şöyle ben harekatı bitirmeyi düşünüyorum. Harekatı bitirdikten sonra seviye 2 tamam. Tamam. İleri. Daha çok güç gerekiyor. Buraya tıkla. Yükselt diyelim arkadaşlar. Tamam. Direkt bunu yükselteceğim. Arkadaşlar çünkü videoda olduğumuz için direkt yükselttim ben bunu. 2 saat yükseltecek. İnternet mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar 2 dakika durun. İnternet çekmiyor galiba ne? Onda ne var onda? Biraz daha da gerekiyor. 2 dakika gerekiyor be. Arkadaşlar ne yapalım? 2 tur oynadık ya. Üf. Bu şimdi 2 dakika bir şey olacak mı? Bebe yazıldı falan diyor da geri. Arkadaşlar sesi kısılmış ses çünkü. Aşırı gerizekalı gibi bir tane ses geliyor. Vallahi sana silah çıkar.
Oo, bizim kaç tane elinde güç. Bu çok güzel. Deneysel diyelim. Deneysel bir tane bu silah var. Bir tane bu var. Bir tane bu var. Arkadaşlar biliyorsunuz ben hileli oynamıyorum. Hileli de yüklenmiyor ya. Bok gibi. APK yüklüyorum. Bok gibi açılmıyor. Normalde ben APK indirmiştim. Hepsini almışım. Deneysel silah. Tanklara bakalım. Çeşitli nişancı. Tanklar. Güzel tank. Amerikan. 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 Fransa. Amerikan. Amerikan tankı var. Amerikan. Alman. Alman. Amerikan. Den Amerikan. Bu normal. Neyse arkadaşlar. Kısa bir video olmasını istemedim. Arkadaşlar bu arada ben bir şey diyeceğim. Valla Allah cezalarını versin. Bok gibi bir tane oyun buldum. Adı neydi? Değişik bir hareket de bu meşatı buraya yaz. Benim adım Flordier değil. Habib Bey. Flordier denen ad olmaz canım. Flordier değil. Tamam erimdi. Şöyle bir geri zeka. Yeniden adlandır. Kalan karakter. Adım çok geri zekalı bir Vaz. Adım çok saçma yapıyor. Vox. Vox. FTS Fizinator Fırto. Çok saçma bir bu. Bu konu. Şu bu şu bu şu. Evet. Bu ifade kullanılmaz. Tamam evet. Sonra. Tam yükseltme tamamlanmış. O zaman oynayalım başlayalım arkadaşlar, biraz bekleyelim. Tam ileri diyelim. Güç de tamam. Son savunma. Nereye savunuyoruz ki? Normandiya, Fransa. 12 Haziran 1910. He, bu az öncekiydi. Yoksa yok la, bu az önceki değilmiş. Arkadaşlar bu arada Mine Doğu serimiz var. Biliyorsunuz o serileri izlemek istiyorsanız yukarıdaki butona tıklayarak oynayabilirsiniz. Şöyle basıp tık. Görevin hedefi kalenin etrafını temizle. Kale. Ben ilk başta oynadığımda zannettim bu kalede şey var, Adolf Hitler. Ama yanılmışım çünkü hemen bak iki tane salak var şurada. Hava saldırısı direkt istiyorum. Bu ne diyor? Bak seslendirdim. Çabuk hava saldırısı istiyorum. Gerizekalılar. Savaş başladı dostlar.
Yine ayaklandı. Oo. Oradaki uyansın. Uyan. Uyan uyan ay kız sultan. Neden uyanmadın? Kafanı yedin mermi. Uyan uyan ay kız sultan. <laughs> Sadaklar. Gelin lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Kimse gelmedi. Ananı. Oğlum siz niye böyle bir anda geliyorsunuz? Ödümü patlattınız. Oralara saklanmışsınız. Sen ne iş yarıyorsun lan? Geri zekalı. Kafandan da kasketi çıktı. Yok. Birisi gelmesin. Gelirse çok kötü olur. Hava saldırısı, hava saldırısı, hava saldırısı. Eğil, eğil, eğil. Niye siper almış? Siper al. Siper. Geri, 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 geri. Allah'ın cezaları, sıçtınız ağzıma. Gel lan. Lan bu ne bok ya? Gelin lan. Gelin lan. Şimdi sıçacağım ağzınıza. Yasa yasa. Bazukalarımı bu arada harcamadım. Çünkü salak değilim. Normalde harcardım. Ben bunu APK'lı indirmiştim. Hepsini harcadım. Bir bok olmadı. Kimse atlamadı. Bak dans edeceğim. Uyan uyan ay kız sultanı. Ana tank. Geri çekilin, hava saldırısı.